Herkesin en sevdiği YouTube kanalı ve aksiyon maceralara hoş geldiniz. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni Jacky kostümü gelmiş. 200 elmaslık gizemli kostüm. Güzel onu aldı. Jacky kostümünü sadece onu aldıktan sonra bir kostüm tek kalıyor. Şöyle Jack kostümünü göstereyim size arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kostüm var. Şimdi yeni kostüm olacak arkadaşlar. Yarın gidiyor kostüm arkadaşlar. Siz aldınız bu kostümü arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada izlenmemiz yavaş yavaş yine artmaya başladı. Yorumlara soru sorarsınız, ben cevaplarım, her soruyu cevaplarım arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın bir iki defa. Kanalımızı arkadaşlar size göstereyim. 40 bin 50 bin kupa istiyorsanız gelebilirsiniz klana. Şöyle TG Team diye. Şöyle dükkana gidelim ve hemen kostümünü alalım arkadaşlar. Şövalye Jacky. Şöyle bas. Gelsin. Kostüm. Şöyle aldım arkadaşlar 200 elmas. Sizce değer mi arkadaşlar? Bunu yoruma yazmayı unutmayın. Bu kostüme 200 elmas değer mi arkadaşlar? Ben değmese bile alacaktım her türlü zaten. Bence kostümünü seviyorum arkadaşlar. Jacky en sevdiğim karakter oyunda. Şöyle ücretleri verdi. Ben hepsini versin ya. 200 elmas kolay verdik oyun. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi deneyelim sizlerle beraber bir el. Kola maça gireceğim. Süper sahil haritasını deneyelim. Şöyle bir el deneyelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. O iyi, kostüm güzel gözüküyor. Arkadaşlar oyuna bir sürü yeni şeyler gelmiş. Subway Surf etkinliği falan gelmiş. Değişik. Tamam. Tamam, çok iyi. Üçünü de kestim. At artık Mesut'u. Atarsın bence. Helal. 1-0 arkadaşlar şöyle. İnternet biraz kasabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Hop hop, bana bayağı vurdu. Adamın üçünü kestim. <laughs> Sinirlendiler. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Getir adam, getir, sen getirsen oğlum. Arkadaşlar internet kasıyor. Tamam. Tamam. Oğlum gel lan. Oğlum alamazsın oğlum beni. Evet arkadaşlar şöyle. Hayır hayır hayır. Gol yemeyelim. Aldık ya bu maçı. Boşa boşa attı ultiyi. Tamam, bunu da kesmedi ama adamlar çok kötü ya. 1000 kupalı oynuyoruz ama bunlar kötü. Şu kostüm güzelmiş Frank'in.
Hayır ya, öldük. Tamam. İlerleyelim arkadaşlar. Jessie'nin bir tane kostüm. Şövalye mi Jessie miydi? Öyle bir tane kostüm vardı. Ona çok benziyor böyle. Hayır lan, öldüremedim adamı. <clears throat> Arkadaşlar gol yedik ya. Kazanacağız dedik, kesin kaybedeceğiz var ya. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Tutun lan. Ya hayır, bizim adam oynamıyor ki. Ya bizim adam bizden kaybettik. Lili. Oğlum oynamıyorsun. 2-6 ne ya? Şöyle arkadaşlar maalesef kaybettik. <laughs> Neden kaybetmek yeni gördünüz. Evet arkadaşlar, değer mi bu kostüme? 200 elmas arkadaşlar, yorumları yazmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız yarın yeni etkinlik gelecek. Belki onun videosu gelir arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.